Kredi ve Yurtlar Genel Müdürlüğü'nün iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı eğitim öğretim yılı burs ve kredi başvuruları başladı. Bu videoda başvuru süreciyle ilgili bilmeniz gereken her şeyi, kimlerin başvurabileceğini, nelere dikkat etmeniz gerektiğini ve aklınızdaki tüm soruların cevaplarını bulacaksınız. Hazırsanız öğrenim hayatınızı maddi olarak rahatlatacak bu önemli fırsatın detaylarına birlikte bakalım. Başvurular on üç Ekim Pazartesi günü başladı ve on yedi Ekim Cuma akşamı saat yirmi üç elli dokuzda sona eriyor. Bu tarihler arasında başvuru bilgilerinizi istediğiniz kadar güncelleyebilirsiniz ama son günü sakın kaçırmayın. Peki kimler bu fırsattan yararlanabilir? Bu yıl ilk defa bir üniversiteye kayıt yaptıran öğrenciler, öğrenimine devam eden ara sınıf öğrencileri ve yurt dışında okuyan Türk vatandaşı öğrenciler burs veya kredi başvurusunda bulunabilirler. Başvurular tamamen e-Devlet üzerinden yapılıyor. Eğer hala bir e-Devlet şifreniz yoksa P T T'ye giderek hemen almanız gerekiyor. Başvuruya başlamadan önce yapmanız gereken çok önemli bir kontrol var. E-Devlet'teki öğrenim bilgilerinizin doğruluğu. Sistem bilgilerinizi YÖKSİS üzerinden otomatik olarak çekiyor. Eğer bilgilerinizde bir yanlışlık veya eksiklik varsa başvurunuz geçersiz sayılabilir. Bu yüzden hemen E-Devlet'e girip bilgilerinizi kontrol edin. Bir hata görürseniz panik yapmayın. Tek yapmanız gereken üniversitenizin öğrenci işleriyle iletişime geçip YÖKSİS üzerinden bilgilerinizin düzeltilmesini istemek. Bu adımı atlamamanız başvurunuzun sağlıklı bir şekilde değerlendirilmesi için hayati önem taşıyor. Unutmayın, doğru bilgi doğru sonuç demektir. Peki burs ve kredi arasındaki fark ne? Burs, başarılı ve ihtiyaç sahibi öğrencilere devlet tarafından verilen karşılıksız paradır. Yani geri ödemesi yoktur. Öğrenim kredisi ise normal öğrenim süreniz boyunca size verilen ve mezuniyetten sonra belirli bir plan dahilinde geri ödemeniz gereken bir borçtur. Bir öğrenci aynı anda hem burs hem de kredi alamaz. Sistem başvurunuzu ekonomik, sosyal ve başarı durumunuza göre değerlendirir ve size ya burs ya da kredi tahsis eder. Beyan ettiğiniz tüm bilgilerin doğruluğu çeşitli kamu kurumları aracılığıyla titizlikle kontrol ediliyor. Bu yüzden başvuru formunu doldururken dürüst ve dikkatli olmalısınız. Şimdi gelelim kimlerin burstan yararlanamayacağına. Eğer hali hazırda bakanlıktan burs veya öğrenim kredisi alıyorsanız, daha önce bir lisans programından mezun olup yine lisans için başvuru yapıyorsanız, başka bir kamu kurumundan burs alıyorsanız veya maalesef belirli suçlardan kesinleşmiş bir mahkumiyetiniz varsa burstan yararlanamıyorsunuz. Ayrıca polis ve askeri okul öğrencileri, örgün eğitim dışındaki programlarda okuyanlar ve yurttan çıkarma cezası alanlar da bu kapsamın dışında kalıyor. Bu kuralları bilmek beklentilerinizi doğru yönetmeniz açısından önemli.
Krediden yararlanamayacak olanlar için de benzer kurallar geçerli. Mevcutta burs veya kredi alanlar, belirli suçlardan hüküm giyenler, yabancı uyruklular veya mavi kart sahipleri, örgün eğitim dışında okuyanlar ve yurttan çıkarma cezası alanlar kredi başvurusunda bulunamıyor. Bir de yaş sınırı var. Başvuru tarihi itibarıyla ön lisans ve lisans öğrencileri için otuz, yüksek lisans için otuz beş, doktora için ise kırk yaşını doldurmamış olmanız gerekiyor. Bu detayları gözden kaçırmayın. Başvurunuz değerlendirildi ve sonuçlar açıklandı diyelim. Sonuçlar yine e-Devlet üzerinden ilan edilecek. Size burs veya kredi çıktıysa tebrikler ama süreç henüz bitmedi. Sırada taahhütname onayı var. on sekiz yaşından büyükseniz kendi e-Devlet şifrenizle girip taahhütnameyi onaylamanız yeterli. Eğer on sekiz yaşından küçükseniz önce anne veya babanız kendi e-Devlet şifreleriyle girip veli onayı verecek, ardından siz kendi şifrenizle girip taahhütnameyi onaylayacaksınız. Bu adımı süresi içinde tamamlamayan öğrencilere ödeme yapılmıyor. O yüzden takvimde bu aşamayı da mutlaka işaretleyin. Bakanlığın öncelik tanıdığı bazı öğrenci grupları var. Bu öğrenciler herhangi bir değerlendirmeye tabi tutulmadan doğrudan burs hakkı kazanıyorlar. Kimler mi bunlar? Şehit ve gazi çocukları, yüzde kırk ve üzeri engeli bulunanlar, anne ve babası vefat etmiş olanlar, sevgi evlerinde büyüyenler, Darüşşafaka Lisesi mezunları ve ulusal düzeyde başarı göstermiş milli sporcular bu gruba dahil. Ayrıca üniversite sınavında kendi alanında ilk yüze giren öğrenciler de öncelikli olarak burstan faydalanabiliyor. Eğer bu gruplardan birine dahilseniz başvuru formunda ilgili kutucuğu işaretlemeyi unutmayın. Sistem bu bilgiyi ilgili kurumlardan otomatik olarak teyit edecektir. Sizin ekstra bir belge sunmanıza gerek kalmayacak. Ödemeler ne zaman ve nasıl yapılıyor? İlk defa burs veya kredi alacak öğrencilere öğretim yılının başı olan Ekim ayından itibaren ödeme yapılmaya başlanır. Ödemeler T C kimlik numaranızın son hanesine göre her ayın altısı ile onu arasında banka hesabınıza yatırılır. Bu destek öğrenim hayatınızın normal süresi boyunca devam eder. Peki diyelim ki bursunuz kesildi. Bu durumda ne olur? Başarısızlık, disiplin cezası veya okuldan ayrılma gibi durumlarda bursunuz kesilebilir. Ama üzülmeyin, bursu kesilen bir öğrenci talep etmesi halinde öğrenim kredisi almaya devam edebilir. Yani desteğiniz tamamen bitmiyor, sadece şekil değiştiriyor. Kredi borcunuzun geri ödemesi ise mezuniyetinizden veya okuldan ayrılışınızdan iki yıl sonra başlıyor. Borcunuzu kredi aldığınız süre kadar bir zamanda aylık taksitler halinde ödüyorsunuz. Unutmayın, bu bir borç ve zamanında ödenmesi gerekiyor.
Eğer ödemekte zorlanırsanız işsizlik veya askerlik gibi durumlarda borç erteleme talebinde bulunma hakkınız da var. Süreçle ilgili herhangi bir sorun yaşarsanız Alo G S B yani dört yüz kırk dört sıfır dört yüz yetmiş ikiyi arayabilir veya sosyal medyadan K Y K destek hesaplarına yazabilirsiniz. yedi yirmi dört size yardımcı olmaya hazırlar. Umarım bu video K Y K burs ve kredi başvuru sürecindeki tüm soru işaretlerinizi gidermiştir. Unutmayın, son başvuru tarihi on yedi Ekim. Şimdiden başvuracak tüm arkadaşlarıma bol şans diliyorum. Bu videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve daha fazla bilgilendirici içerik için kanalıma abone olmayı unutmayın. Başvuru sürecinde hepinize kolaylıklar dilerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.